Fasulyeyi biz sadece fasulye olarak yiyoruz. Fasulye sadece kuru fasulye. Yani fasulyeyi kendi başına hele salçasız hiç yapmıyoruz. Yeşil fasulyenin Antep'te bir yemeği var. Bazen fasulye çorbası diye Karadeniz'de var. Barbunya türevlerini beyaz ve fındıkla ezerek yapıyoruz, pırasayla. Ama çok kullanmıyoruz. Bense özellikle çok basit sebzelerle bir fasulye çorbası yapmaya bayılıyorum. Aslında bu tarif kimin deseniz, aslında bugünkü iki tarif de öyle denk düştü. Hani biraz Ömür Akkor tarifleri gibi oldu. Ben şimdi gene fasulye çorbası için bir parça zeytinyağını tavama döktüm ve çok basit bir şekilde soğanımı kavuracağım. Ama gerçekten fasulyeyi mutlaka salçasız da yapmak lazım. Bir kere besin değeri olarak da fasulye önemli bizim için, önemli bir besin değeri var. Ve tek tarifin dışında da pişirmeliyiz. Bu arada kuşları gördüğünüzü düşünüyorum gene. Yani işte soğan var ama içinde çok güzel kuşlarımız var burada. Onu bu tarafa koyayım. Evet, soğanı kavuracağım. İçine biraz patates doğramıştım. İncecik patatesleri atacağım. Ama derseniz ki mesela ben bu fasulye çorbasına havuç koymak istiyorum. Buyurun, tencere sizin. İstediğiniz evdeki sebzeyi ekleyebilirsiniz. Hiçbir mahsur yok benim için. Önemli olan bol sebzeli, bol vitaminli bir kış çorbası yapabilmek. Şimdi geldik kereviz saplarına. Kereviz de bence kıymetini az bildiğimiz sebzelerden. Bugün iki yemekte de kullandık. Ama şunu söyleyebilirim. Bizde özellikle çalıştığım restoranlarda herkesin en çok merak ettiği şey, çok fazla kuzu eti pişiriyorum ben. Peki kuzu etleri neden hiç kokmuyor? Bizde bütün kuzu etleri geceden sabaha taş fırının sönmüş haliyle pişiyor. Ama tek bir şartımız var. Birincisi taş fırın kapanmış oluyor. İkincisi kuzu etini bir tepsiye dizdiysek o tepsinin altını kereviz sapıyla dolduruyoruz biz. Ve sarımsakla. Yani böylece kereviz aslında hiç fark etmeden hem o kadar acayip bir rahiya veriyor hem de kuzunun bütün o baskın, hatta bu baskın olmasından benim bir şikayetim yok ama biraz artık gıdaların kokusundan dolayı şikayetçi olmaya başladık. Bence bu konuda biraz haksızlık ediyoruz ama kereviz onun kokusunu bastırıyor. Evet, kerevizlerimi de doğradım. İlave ediyorum. Biraz tuz, karabibere ihtiyacımız var. Şimdi fasulyelerimi de ekleyeceğim.
Evet. Fasulyeler. Biraz tavuk suyu, et suyu, sebze suyu, evde hangisi varsa buzluğunuzda onu koyabilirsiniz. Evet. Yani 5 porsiyon için yaklaşık bir patates, bir kase haşlanmış fasulye, biraz kereviz sapı, bir adet soğan, yarım adet soğan, 5 bardak su gibi şey yapacağız, kullanacağız. Çorbamı aşağı yukarı 20 dakika kadar pişmeye bırakacağım. Bu arada zeytinyağlı da pişmeye devam ediyor ama onun az sonra altını kapatacağım. Burada biraz peynirimiz var, biraz biberiyemiz var ve biraz da aslında çarşıdan aldığım galeteler değil, Ramazan pidelerini kesip fırında güzelce kuruttum. Çünkü biz Ramazan'da her gün çorba içiyoruz ve bu çorbanın yanına evdeki bayat pideleri çok rahat değerlendirebiliriz. Ben çok basit, ince dilimler halinde kızarttım. Ama bu kızarır kızarmaz üzerine bir parça sarımsak sürebilirsiniz. Bir parça zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Yahut bunun yanına yanık tereyağı, tereyağı, sade yağ, üzerine baharatlarla her gün sofranıza aslında bir gün önceden kalan pideleri değerlendirerek güzel krakerler yapabilirsiniz. Çorbam artık hazır. Altını kapatıyorum. Zeytinyağım da pişmek üzere. Şimdi kapağını açacağım. Evet, biz genelde taneli çorbalarda ekstra bir salça ya da un meyanesi yapıyoruz ama bunda yapmayacağım. Gene ufak bir sürprizim var. Buna biraz İzmir tulumu eklemek istiyorum. Yani bağlamak için tereyağı yerine bir parça tulum peyniri kullanacağım. Ama sizin evde hangi peynir varsa ondan biraz rendeleyebilirsiniz. Çünkü bu bir tık hem kıvamını arttıracak hem de bu 2 yıl beklemiş bir İzmir tulumu hem de ona çok farklı bir lezzet katacak. Ben şimdi çorbamın içine peyniri de bağlayıcı olarak ekliyorum. Burada tamamen arzu ettiğimiz kadar koyabiliriz. Onu servis tabağına alacağım. Şimdi daha da baskın tadı olsun diye biraz rozmarin, yani biberiye, bir parça hatta iki parça kızarttığımız Ramazan pidesi. Mutlaka üzerine biraz karabiber. Şimdi bunların hepsi tencereden bu tarafa tadı ve aromayı çok yükselten şeyler. Mutlaka peynir.
Ve şimdi imzası olan zeytinyağı gelecek. Bu çorbaya çok yakışıyor. Şöyle dışından hafifçe bir zeytinyağı gezdiriyorum. Dediğim gibi çok farklı bir çorba yapmak isterseniz fasulye çorbamız hazır.